Ali dur! Kıpırdama! Ali! Ali! Hemen at silahını. Kaldır ellerini havaya.
Abi bırak gidelim yolumuza.
Ben senin abin falan değilim ulan! Bu gece şu anda aramızdaki her türlü abi kardeşlik ilişkisi, kan kardeşlik bağı hepsi bitti! Ali! Son kez uyarıyorum. Hemen at silahını, teslim ol! Beni buradan bir tek vurup gidebilirsin.